Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
F M bölüm altıdan herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Sizler için çok çok güzel bir video hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Gördüğünüz gibi maden yapıyoruz. Zaten videonun içerisinde detaylarını göreceksiniz. O yüzden çok fazla lafa girmeden, sözü uzatmadan bölümümüze geçelim. Hemen şunu da söyleyeyim ama geçmeden önce videoları izleyen on bin kişiden yüzde altmışlık bir kısım abone değilmiş kanala. Bunu gördüm. Abone olursanız da çok çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Kaosa girecektik, kaosu kaçırdık ya. Maalesef ki bir dakikayla falan öğlen kaosuna girmeyi kaçırdık. Madene bırakmıştık. Bugün yapabildiğimiz kadar gördüğünüz gibi maden yapacağız. Maden droplarını görmüş olacağız hem sizinle birlikte hem de madenden artık saf gelir elde edilebiliyor mu buna bakacağız. Saatimiz on iki. on ikide başladık maden yapmaya. Gelen Mysterious Gold Mine'ları yavaş yavaş kırdırdıkça sizlere de hızlı bir şekilde göstereceğim. Ama bugün yapabildiğimiz kadar maden yapacağız. Arada etkinliklere gireceğiz. Yaparsak belki C Z'ye geçeriz. Hiç bilmiyorum ama bugünümü sadece madene ayıracağım. Onun dışında buradaki amacımız M S kasmak. M S kasıp o M S'lerden old takı çıkartabilmek. Zaten seksen level'ız. X P ile çok fazla işimiz yok. Bunun için zaten D C Premium çektim. Daha yeni Golden Matok alabilmek için. En azından görelim madenden herhangi bir gelir sağlayabiliyor muyuz? Ona bakalım. Zaten en büyük amacımız M S'yi de kırdırma aşamasında beraberiz. Hemen ufak bir ara verdik ve öğlen B D V'sine giriş yaptık. Şöyle R P R'miz varsa yapalım. Hemen şunu çekelim. Nerede nerede nerede? Evet burada. Başka başka bir ihtiyacımız var mı? yirmi beş tane de kür çekelim üstümüze. Şunu şuraya koyalım. Hadi şu price'da bir S V. Doğan Kişi saygılar F M yazmış. Hemencecik güzel bir B D V yapabilecek miyiz? Böyle görünmezlik. O su, şu su, bu su, şunu basalım. Ulan yanlış tur atladık. Her neyse. Bakayım. Şurada bir magemiz var. Çat.
Zınk.
İki yer. Vallahi iki yedi mage. Şu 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 şu.
Şu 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 şu. Hop. Tamam, o da öldü. Acı tarafından. Hop, o da öldü. Şu şu. Çat. Çat. Gel buraya. Gel buraya. Ulan body block yapıyorsun ama sen öl. O zaman sen öleceksin. Agacım beni niye çektin ki? Seven mi yok? Var. Beni niye çektin beni? Beni niye çağırdın? <laughs> Tamam, ilk ayağımız güzel. Tekrardan geliyor arkadaşlar. Oo Magicim. Magicim yapma. Yapmayın ulan. Lan çek lan beni lan. Lan beni çek lan. Adamsın be. Vallahi helal olsun. Topla geri topla. Herkesi çek. Herkesi çek. iki yedi ama ben de öldüm. Neyse, olabilir böyle şeyler. Adama üç bin üç yüz vurmuşum. Abi ne vuruyorlar be.
Zınk.
Çok güzel. Price yedi. Price'ı indirdik. Her şeyi bana at. Her şeyi bana at agacım. Tamam, şimdi buradan benim şu C P ile şu mageyi çıkartırsam mükemmel olur. Hel gelmeden çok güzelsin be. Tamam bak ya, kit yedim ya. Kit yedim ya. Kit yedim ya. Kit yediğim yere bak, Allah kahretsin. Valla adamlara bile bir tek S V'yi ben atıyorum abi. S V atsanıza kardeşim şu adamlara ya. Bu kadar mı zor S V atmak ya? Gerçekten bu kadar mı zor ya? Güzel. Mage'yi indirdik. Bak adamın durduğu yere bak. Bak biz burada takılıyoruz. Adamın bizi çektiği yere bak. Takıldığı yere bak. Ya kardeşim burada bunu yapmaman lazım ya. Şu adam ha spike sekti. <laughs> Ananı avradını spike'ına senin. Senin spike. Baksana doksan altı vurdu ya. Buraya koyacağım. Büyük ihtimal buraya koyacağım. Partinin oynayışını gördünüz mü? Şu kardeş, bak şu kardeş ölü karakter diye geride takılıyor. Gerçekten ölü karakter. Silik yani. Geride takılıyor. Ölmemek için. Ama bizi geriye çekiyor. Biz adam alamıyoruz. Price'lar zaten iki tane Price var. Birbirine hayrı yoktu. Bir tane hel geldiğini görmedim. Diğer arkadaşlarla birlikte toplanıp da karşı tarafa oynayamadık. Yani çok ne diyeyim ya abi, ne diyeyim ya. Gerçekten Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum da küfür etsen de hiçbir manası yok. O yüzden kaybettik öğlen B D V'sini. Genel olarak da ilk tur iyi gitmişiz. Ondan sonrasında da genel olarak gene killleri ben almışım birazcık. Neyse, üstüne daha fazla konuşmanın bir anlamı yok ya. Aptalca bir partiydi. Devam. Madene devam. Valla ilk turdan kasmış olduğumuz üç tane T S'yi hemen arkadaşımıza satıyoruz bile. üç yüz elli K'dan. Aynen bir M elli K. Güzel ticaret. <laughs> üç tane T S attı ilk turda. Hemen arkadaşa sattık. Şimdi geçiyoruz. Maden yapmaya devam ediyoruz. Dropları şurada biriktiriyorum zaten. Şöyle biriksin. En son kastıklarımızı da kırdık. Çok bir şey alamadık. Kaç saat yaptık diyelim. on ikide başladık. Şu anda saat yedi olmak üzere. Ama bir buçuk iki saat falan boşluğumuz var. Yani bir beş saattir falan yapıyoruz aşağı yukarı. Şöyle göstereyim. on üç tane Gem of Life. Bunları zaten kullanırız. sekiz tane Rice Cake, küçülme topu, Bezoar, altı tane Kal, altı tane Abyss Gem, üç tane Upgrade Scroll, bir tane X Scroll var, iki tane T S var, üç tane çıkmıştı zaten, onu satmıştık. Onun parasıyla R P R yaptık sürekli. iki tane de M S alabildik. Kötüydü. Daha yapacağız tabii ki. Zınk. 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 Zınk.
Cop Darkness var. Gel yılan ol gel. Tıslaya tıslaya gel hadi.
Cop Darkness.
<laughs> Abi şuraya bak.
Yaklaşıyorum. Çok güzel kiti yedi.
Zınk.
Öldü. Oyna şimdi yanındaki Chucky'ye. Chucky ölürsün. Nerede? Z'de Asas var burada. Evet o birli. Sub-Zero. Vurduk Spike'ı.
Zınk.
Çok güzeliz. Oyna Z'den. Devam et. Ercü. Ercü mercü. Oyna Z'den. Bunlar ne yapıyor? Çıldırmışlar. Oyna oyna oyna. Çok güzel lan. <laughs> Zınk.
Ah be.
Hala. Herkesin timingi aynı. Bırak en sola dön. Priest. Dollü. Parti başkanı. Al kürünü. Devam et. Aldım kürden sonra patladım ben. Ben ölüyorum galiba burada. Evet dostum çıktım bir tur. Tamam güzel. Oyna. Tara tara tara. Tara tara tara.
Zınk.
Harbor en arkadaki Priest. Dört kişilermiş. Tamam.
Sea Manger.
Faun attı hepsi ya.
Gerek kalmadı.
Yok Ranger ya. Koş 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 koş. Uyandıkları gibi öldük. Hemen atmamız lazım. Koş. Vurduk. Boom. Evet işte böyle.
Zınk.
Ver atağını şimdi. Ver atağını, öldüler. Ver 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 ver. Çok güzel.
Çok iyi.
Kaç kill aldık oradan? Alabildik mi bayağı?
İki, iki tane yok, bir tane sen var mı başka?
Zınk.
Helal. Onu da aldı Doğan. Tamam. Koş.
Asas'ı oynuyorum.
Birliği oyna. Top rival. Oyna.
Zınk.
Çok güzel. Tuttum. Daha buradan tuttum. Ama kayboldu. Tamam. Gelen oyna. Ah be.
<laughs> Siktir ya.
Kanka ben Warrior'a oy- şu an vuruyorum.
Güzel bir P K'nın ardından gece kaosunu da şöyle gördüğünüz gibi birinci olarak bitirmiş bulunmaktayız. En azından öğlen giremedik. Akşam da pustan kaos map'i aldık otuz beş kişi. Anca o şekilde girebiliyoruz. Nasıl giriyorsun diyen diye soran arkadaşlar oluyor. Aha da o şekilde girebiliyoruz. Mavi kutumuzu da aldık. Buradan güzel bir karımız oluyor. Maden yapmaya devam ediyorum zaten ara sıra. İkinci M S'yi de aldık ve burada bu kadar birikti.
Dün akşam yaptığımız upgrade'den sonra zaten ya hızlandırılmış ya da biraz müzikle dinlemiş olmanız gerekiyor. Madenden çıkartmış olduğumuz ve kaostan almış olduğumuz mavi kutuyu, malzemeleri sattık. Gene şöyle bir on dokuz M'e ulaşmışız. Yaklaşık gene bir kırk beş dakika sonra kaos var. Bir madene bırakayım. Belki bir M S falan alırız. B S'lere girdik ama ne bileyim maden dropları bize mi azatıyor? M S'lerden drop alamıyoruz. Maden droplarından yok, hiçbir şey yok. Deneyelim. Gene gidelim bırakalım madene. En azından ufak tefek gelirler sağlayabiliyoruz. Kaçıncı saat olacak onu bilmiyorum ama yaklaşık bir beş altı saattir falan maden yapıyoruzdur. Bize üç veya dört tane üç, üç, evet üç tane M S attı maden. Azdı yani, droplar azdı. T S az attı. Her neyse kısmet diyelim, itemleri koyalım bankaya. Geçelim madene, tekrardan bırakalım. Öğlen kaosuna şöyle girmek üzereyiz. Bakalım nasıl oynayacağız. Güzel sahneler çıkarsa buradan biraz bir kesit paylaşmak istiyorum. Bazı arkadaşlar soruyor çünkü. Nasıl oynuyorsun? Nasıl sürekli birinci oluyorsun ya da iki, üç, dört mavi kutu alabiliyorsun diye soruyorlar. Birinci oldum dün gece mesela. Zaten ben göstermiş olabilirim ya size. Nasıl oynayacağız? İyi oynayabilecek miyiz? Mavi kutu alabilecek miyiz? Hep birlikte görelim.
Hadi be. Nasıl ölmedi ya? Gel bana doğru. Bir tane daha vursam ölecekti ya. Vur. Tut bakayım şunu. Çok iyi. Çok çok iyi. Yapma be. Onu alabilirdik. Şuraya şu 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 do, do artık do. Ah be. Ah be. Adamın Nova attığı yere bak ya. Geri düştük bayağı bir. Şimdi. Şimdi şimdi. Yapma be. Dönemedim. Şu yer çok güzel. Çok güzel. Dört olduk. Güzel bir yere Nova sallamam lazım. Bunun birini yakalayıp. Çok güzel. Şuraya bir Nova. Kimse elimi düşürme işte. Elimi düşürme işte. Çok iyi. Elimi düşürme işte ya. Uzakta doğma lütfen. Gel Vur. Çok güzelsin. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, beni bırak, beni bırak, beni, beni bir sal, beni bir sal. kırk altı, kırk dokuz. Neyse ben susuyorum ya. Şu ben gidene kadar siktir be. Çok az kalmıştı ya. Milisaniyeyle kaçırdık ya. Vallahi ağzıma düştü. Çok güzel. İki sayı fark var. Üçüncü ile aramızda. Şu bence ölür ya. Abi vursana. Skill gibi ananı. Tamam, onu yakalayamadık. Bunu yakalarım. Şu sırada. Ah. Bunu da alamadık. Ben de öldüm. yirmi altı saniye var. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Nereye sallayabilirim? Şuraya sallasam yakalar mıyım? Yakalayamadım be. Dur. İyi. Bakalım. Bence geçemediler ama güzel. Olsun, olsun, olsun. Dördüncü olarak tamamladık. Uf. Tamamını size izletmek çok uzun olur videonun. Ama gördüğünüz gibi biraz konuşarak da oynamaya çalıştım. Tabii ki yetmiş sekiz kill alamadım dün akşam. yetmiş iki kill almıştım ama dördüncülüğe de mavi kutu verdiği için bizim için yeterli. O yüzden izletebildiğim kısımları size izleteyim. Şunları atayım, şu anlık işimize yaramaz. Archangel senin K S'lerinin <laughs> demiş. Ona da buradan selam olsun eğer izliyorsa bizi. Yani bu şekildeydi. Mavi kutumuzu aldık. dokuz M civarında bir ederi var. Şimdi F bire geçeceğim. F birde C Z'ye geçmeye çalışacağım. C Z'de farm atmaya çalışacağım. Artık upgrade upgrade yapmak istemiyorum abi. Hiç boş yere parayı harcıyoruz. Üstümüze başımıza takı alacağımıza parayı harcıyoruz yani. Başka bir şey değil. Bir de manamız da bitti. Mana da çekmemiz lazım. Bu bölümde biraz daha farm odaklı olalım. Geçelim F bire C Z'ye. Kendimize bir slot bakalım. Bulabilirsek. Ha, daha yarım saat sonra B D V var.
B D V'ye girelim, ondan sonra yaparız. Ben bir gene F bire geçeyim. Şöyle yaklaşık bir on dakikadır falan S G'deyim. Şöyle biraz çöpümüz var. Bir tane de Priest Hacker attı. İş yapar mı? Belki Price'lar için işe yarar. üç tane T S kastık. Çöpleri satalım sizinle birlikte ama C Z'de farm atmak o kadar zor ki şu anda. İki kişi baskına geldi mesela. Hiçbir şey yapamadık. Adamlar iki attı gönderdi yani. <laughs> Ağaçlardan kastıklarımız da var bunların içerisinde. Vallahi C Z'de solo olarak farm atmak biraz bayağı bir zor. Biraz değil, bayağı bayağı bir zor. Şu anda şöyle söyleyeyim size. dokuz yüz K çöplerden geldi ama zaten on dokuz M civarında bir paramız vardı. bin tane pot aldım, mana potu aldım. Aha şöyle kaç tane kalmış? beş yüz tane kalmış. beş yüz tanesini harcamışız. Kasabildik mi bilmiyorum açıkçası. Kasamamış da olabiliriz. Kasmış da olabiliriz. Şurada iki tane A S C'lerden var. beş tane T S var. üç yüz elli K'dan gider. Çok bir anlam veremedim ama yapabildiğimiz kadar yaptık. Bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. Çekilişi yapacağım şimdi bu esnada. Çekilişi neden başta yapmadım? Çünkü bizim kitle biraz çekilişi başta görsün, ondan sonra videodan çıksın kafasında olduğu için o yüzden çekilişi sona bıraktım. Bakalım buraya kadar kimler kimler izliyor da kendisine çıktığını görebiliyor mu diyelim. Gene maden yapmaya devam ediyoruz. Onun hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Gene yaklaşık bir iki saattir falan maden yapıyoruz. M S alamıyorum. Ne gariptir ki M S atmıyor. Ama bu bölüm içerisinde yaklaşık on saat civarında dünden beri maden yapıyorum. Çıkan droplar çok da iç açıcı değil ama yani gibi gibi diyelim. Şurada zaten şurayı da doldurdum. Burayı da en azından çekilişi yapana kadar doldursun. Ondan sonra sizinle birlikte kırdırırız bunları. Ardından da bölümün sonuna gelmiş oluruz. Şöyle hemen Simplers çekiliş. Simplers artık her nasıl okunuyorsa biliyorsunuz elli T L'lik beş kişiye hediye çeki, hediye kodu vereceğimizi söylemiştik bir önceki bölümde. Arkadaşlar sağ olsunlar Oyun X küçük veya büyük harflerle yazdılar. Ben buraya aldım. beş kişiye vereceğiz. üç tane kişi de yedek olarak tutalım istedim. Şöyle ileri diyelim. O getirsin ücretsiz. Aynen öyle. Sizinle birlikte katılımcıları getirsin. iki yüz beş kişi yorum yapmış Oyunex olarak. Şöyle çekilişi başlat diyelim. Bakalım kazananları görelim. İlk talihlimiz kimmiş? Emre Demir Oyunex yazmış sadece. İkinci talihlimiz Erkam Çakar. Zero'ya da geçecek misin yazmış. Hayır, Zero'ya geçmeyeceğim. Emre Ünal, Erhan Gümüş, Nebahat Savaşçı, Savaşçı. Yedekleri de göstersin. Güzel video olmuş. Emeğine sağlık demiş Serkan Sarıay'a çıkmış. Büşra hiç yatmaz Oyuneks demiş. Mustafa Yılmaz Oyuneks başarılar demiş. Şimdi ben buraya hemen şu üst kısma bana ulaşabileceğiniz mail adresi bırakacağım. Bu arkadaşlar bana profil linkleriyle birlikte ulaşsınlar. O mail adresinden bana profilinizin S S'ini olur, o olur, bu olur. O şekilde gönderin ki biliyorsunuz oyun içerisinde daha geçen gün Musa'nın videosunu izledim. Dolandırıcı <laughs> adam da iki bin liralık, üç bin liralık her, her, her neyse yani item dolandırıyor ama tufaya getiriyorlar, yakalanıyor, sonra itiraf ediyor. Şunu da gördüm ben, sizin adınıza mail adresi açıp da ulaşan bile gördüm. elli T L için bunu bile gördüm yani. Bu çok çok iğrenç bir durum. Gerçekten iğrenç bir durum. Bu arkadaşlar bana ulaşırlarsa çok çok sevinirim. Yukarıdaki gördüğünüz mail adresinden. Onun sonrasında yeter bu kadar da kastığı ya. Son olarak şunları da bir hızlıdan seriden kırdıralım. Evet, dibini gördük gene. Maalesef ki gene bir M S drop'u alamadık. yirmi tane Gem of Life kasmışız. Bunları zaten kullanmaya başlamıştım. P K'larda ara sıra basıyorum bunları. Bunları da yavaş yavaş kullanıyorum. Birik, birike dursunlar. üç tane T S atmış. yedi, sekiz tane upgrade scroll atmış. iki tane Abyss Gem var. Ha şurada pardon. beş tane Abyss Gem var. Onun dışında gene M S alamadık. Totalde on saat yapmışızdır. Hiç beklediğim gibi değil. En azından bu on saat içerisinde bir tane bile olsun bir slot taşı falan bekliyordum. Ama hiç gelmedi. Totalde de dört tane M S aldık on saat içerisinde kırdırmış olduğumuz bu Maestro'lardan. Her neyse bu şekilde de F M bölüm altının da sonuna gelmiş olalım. Ben bunları bankaya kaldırırım. Şunlar kalsın, kullanırız. Bunları da tekrardan pazara indiğimiz zaman satarız. Bu şekilde de F M bölüm altının sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bölümden keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kanala da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü yüzde altmışlık bir kesim izleyicilerimizin şu anda minimum on K izleniyoruz. Çok şükür tekrardan. yüzde altmışı abone olmayan kesim. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.